XaneHD kanalından hepinize selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Efe'nin sesi gitti, internetinde problem var. Bugün geçenki videomda bir şey fark ettim. Efe bana noob demiş. Şu an o sahneleri bir ekrana alalım.
Kaan'ın noobluğunu görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi bana noob demiş. Hani ciddi misin ya? Bana nasıl noob dersin? Bir oyunda üstün olman yani benim noob olduğum anlamına gelmez. Bugün de Efe'ye haddini bildirmeye geldim.
Arkadaşlar haksızlık, ben bunda noob demedim ki.
Ama hayır canım, genel noob dedim. Bu oyunun noob'u demedin.
Ya, genel olarak demedim, ben kafa topuna dedim noobsun.
Olabilir abi, o zaman belirtecektin. Şimdi ben seni direkt dostluk maçında VS'ye davet ediyorum. Gel bakalım sen. Evet geldin, hadi bakalım. Yenebilecek misin? Şimdi yine fail olacağım, orası net de. Yine hani bir şansımı deneyeyim. Hep bunlar videonun şanssızlığı. Dün de dedim. Bütün videolarımda da diyorum. Demek zorundayım. Yoksa videonun şanssızlığı olduğuna inanmazsınız. Evet, garip bir cümle, farkındayım. Ben de sevmiyorum. Ama şartlar el vermiyor. Abi ben seni net yenerim ya. Sana şunu söylüyorum. Çerez. Sen yenilirsin. Açık açık da söylüyorum. Ben seni yenerim. Çerez.
Göreceğiz.
Çerez. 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 Abi sen çerezsin. Ben niye seninle oynuyorum ki? Sen çerezsin. Oğlum ben arkadaşımla bile daha iyi bir performans sergilemiştim. Orada niye bana noob diyorsun? Kanalın sahibi kim ya? He?
<laughs> Kanalın sahibi
Ne oldu? Ha, ne oldu? Kanalın sahibi benim, benim.
İzle. Dur.
Benim kanalın sahibi. Bu arada senin desteği de ben ayarladım yani, hava atma şimdi yenersen. Seni de yani kendime rakibimi ben ayarladım.
Kanka ama ben biraz değişiklikler yaptım. Onu kabul ediyorsun.
Biraz mı? Ulan iki kart değiştirmişsin. Neresi değişiklik bunun? Ya sen bana bir söyle. Neresi değişiklik bunun?
Bak bu var.
Bu değil.
Bak bu.
İsim söyle, isim söyle. Hayır. Kabul etmem. İsim.
Yok. Arkadaşlar bu daha yeni çıktı bana. Kaan ama inanmıyor bana.
Cehennem ejderhası mı?
Al sana mı?
Bir an ekran kaydı durdu sandım, ödüm koptu. Umarım basmayayım. Hayır.
Ya.
Hayır, internetimde lag var. Şaka yapıyorsun. Of. Yine Kaan Baba yener.
Videoda mısın?
Evet, hala videodayım.
Ne?
Hani bak, videonun şanssızlığı az önce bitti bence. Şu an yeniyorum. Abi şuna bak. Ekran kaydediciyi atıyordum az daha. Dev iskelete kardeşi ekran kaydedici. Kim kazanır? Cevap vermezsen video biter.
Ne?
Cevap vermezsen video biter. Bak ne diye cevap verdin işte.
Heh.
Dev iskelet attın. Hı. Çok prosun ya. Pro gamur. Yeneceğim. Yeneceğim seni. Bana yenileceksin. İlgi alanımdasın. Sınırlarını aşma. 578'e 600. Abi al tomruk. Hadi. Hadi bunu da geç. Hadi. O da hasar verdi. Hemen pro gamurluğumu göstermem lazım. Okey. Let's go.
Okey. Okey.
Pro gamur olduğumu göstermem lazım. Yoksa fail olurum. Hayır. No. Oo, dev iskeleti azdan müsaade ediyordun yalnız. Efe'cim canım. Ciğerim. O desteği sana ben yaptım. Unutma. Al. Ez.
Arkadaşlar haksızlık yok mu? Sıkıyorsa benim desteği de gel lan.
Tamam abi, desteğini alıyorum, dur. Aynı desteğiyle. Tamam mı? Profili görüntüle.
Seni bak, benim destem çok kötü olduğu halde seni az kala yeniyordum.
Desteği kopyala. Tamam abi. Ya bir dakika ya.
Az kala.
Bir dakika ya. Tamam, desten kopyalandı.
Bir şey eksik mi ya?
Bakayım.
Sen bunları kullanıyor muydun? Bir dakika.
Profili. Kanka yanlış.
Bir dakika. Dostluk savaşı, klanı görüntüle, profili görüntüle. Tamam abi. Deste kopyalandı diyor.
Aynen yanlış. Kanka balonu falan seçmiyorsun.
Desteği niye tam olarak? Domuz birincisi falan yoktu evet. Heh tamam şimdi düzeldi. Evet ben yine seni davet ediyorum.
Bakayım dur.
Bir dakika davet ediyorum.
Hayır yanlış kanka.
Düzeldi oğlum. Bir iki dakika sürüyor gözükmesi. Tamam sen kabul et.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım o zaman.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Videonun başlığına şey mi atsam?
Attım.
Videonun başlığına şey mi koysam? Boş muhabbetlerde bugün. Manşet manşet manşet. İyi deste yapmışım ama. Helal bana. R R R R R. R bas, R bas, R bas.
Nerede lan aldın cehennem ejderhasını?
Bende bir sürü efsanevi var. Olmayan yani kaç tane vardı? 6 mı? 9 mu? O kadar falan.
6-7 vardı kanka.
Bende çok az olmayanlar. İskelet ordusu atmazsam oyun video biter şu an.
Hadi bakayım. O ne lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Hayır, hayır, hayır. Geç gitti, geç gitti, geç gitti, geç gitti. Abi kız gibi <laughs> ya. Ben onu daha...
Ne dedim ben sana? Ne dedim?
Bir dakika hırs mı yaptırıyorsun? Geçmiş olsun bu arada. Fail olacağım bile bile geçmiş olsun diyorum. Çek. Hadi lan ilerle artık. Ne biçim cehennem ejder?
<laughs>
Söz yok, söz yok, söz yok. Söz yok.
Pekka.
Pekka reis baba. Baba reis. Reis baba Pekka.
Kanka ben uzaklaştırdım onu yakınlaştırayım diyeceğini.
Abi yenildim. Şu an fail oldum biliyor musunuz?
Korkur.
Fail nedir?
Pat. Gel.
XaneHD kanalının sahibi açıklıyor. Fail nedir? DSM var mı? Dur lan telif var. Var mıydı? NCS yayınladı mı? Hey.
Dur dur dur. Pekka at. Şunu geçemez. 9. seviye Pekka Pekka. Öbür 9. seviye Pekka Pekka. Aa! Yeniliyorum. Dafi. Bir şey atman olur Efe abi. Yenilmemem lazım.
Efe abinin.
Aa! Aa! Ne yapıyorsun? Bir dakika. 2 kere 1 yazdı. Onu da göz önünde bulun. Hile, hile var. Hileyi kapat. Hile, hile. Supercell oyunda hile açmış, görüyor musunuz?
Hile Supercell'in oyunlarında hani hile olmazdı?
Olmaz ama sana belli olmaz şimdi. Senden her şeyi beklerim ben.
<laughs>
Tamam hadi bir de ikili atalım. İkili atalım bir de.
Kanka dur, ben atıyorum, bekle.
Sana kim atabilirsin dedi? Hı?
Oba!
5 dakika içinde bir maçı tamamlamamız lazım.
Bu ne lan?
Hızlı hızlı hızlı.
Kanka.
Aga ikimizde de aynı deste var bu arada.
Kanka bak önümdeki bende, önümdeki. Bak şurası bende, atıyorum şimdi tam göstereyim.
Tamam.
Bak burası bende.
Okey hadi bakalım. Pekka Baba Reis. Baba Reis Pro gidiyor. Nasıl isimler bulabilirim artık he?
İskelet ordusu da ne iş?
Nasıl isimler bulabilirim?
Lan elektro ejderha attı lan adam.
Maçı 4 dakika içinde bitireceğiz. Uzatma yok.
Kanka sen senin kalene olacak. Bir şey diyeceğim, ben bu adamlardan düşük kupayım.
Bence bu videonun part 2'si olacak, biliyor musun?
Aleykümselam.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu videonun part 2'si olacak. Veya hızlı hızlı yenilelim.
Ne?
Boş ver oğlum. Hızlı hızlı yenilelim. Boş ver. Yenil yenil. XaneHD zaten videonun şanssızlığından. Hiçbir şey atma.
Ha, kanka ha, bir şey diyeceğim.
Şimdi sana bir şey derdim. Ama diyemiyorum.
Sana ben bir şey yasaklayabilir miyim?
Neyi?
Ya şunu deme, videonun şanssızlığı, şunun şanssızlığı.
Videonun şanssızlığı. Hadi bakayım hadi.
Videonun şanssızlığı mı? Her video şanssız mı senin?
Bir dakika, bir de bir şey diyeceğim abi. Dur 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 dur. Bir şey diyeceğim. Arkada Clash Royale şeyi var. Ay Clash of Clans arka planı var. Bir pastanın üzerindeyiz. Farkında mısın?
Farkındayım.
Clash Royale'deki kütükler ve goblinler var. Vay canına. Medeniyet.
Dev kalkan gibi çıktı.
Gerçi şu an medeniyet... Abi bir şey atma diyorum sana. Oğlum ben bunu ne editle falan bu o kadar uzun sürüyor ki.
Kim?
Bir şey atma işte. Adamlar yensin. Boş ver.
Daha intro gelecek. Efe'nin bana noob dediği kısmı gelecek.
Atsam atmasam, atsam atmasam, atayım atmayayım, atayım mı?
Oho.
Korkuyorum. İyi.
Bir şey yapma işte. Daha intro gelecek. Senin yani bana noob dediğin kısım gelecek. Videoyu bir bitirelim gidelim işte ya. Hadi. Heh. Bu arada altta goblin ezilmiş. Altta goblin eziliyor. Ne biçim tekerleksin sen? Haddini bil. Goblinleri ezemezsin. Neyse arkadaşlar. Yine boş bir muhabbetle birlikte videomuzu sonlandırıyoruz. Bir galibiyet.
Evet.
Yine Efe tutturdu benimle aynı desteği al diye. Yani tek bir hatam yüzünden oldu o hepsi. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir durur musunuz? Arkadaşlar bak aynı desteği aldı kendim. Kabul et.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz, bay bay.